Merhaba Doğan. Binbirgece Masalları yedi yüz altmış birinci Gece. Seyfülmülük bu olanları görünce çok korkmuş ve şu dizeleri okumuş. Binlerce sıkıntı yaşadım. Yaşadığım binlerce güzellikten sonra. Tek bir yönden değil ki keder, bin kapılı maşallah. Ardından da şunu okumuş. Kader oklarını fırlattı, yüreğim oklarla parçalandı. Kral onu bu şiirini ve ağlamasını duyunca, bu kuşlar ne güzel sesler vermiş. Pek sevdim doğrusu. Bunları birer kafese koyun da asın bir yerden demiş. Her birini bir kafese koymuş, kralın başucuna asmışlar. Yerlerini ve sularını kafeslerin içinde veriyorlarmış. Seyfülmülük ve köleler bu kafeslerin içinde kah ağlaşıyor, kah gülüşüyor, kah muhabbet ediyorlarmış. Bu halde aradan uzunca bir zaman geçmiş. Bu kralın başka bir adada yaşayan evli bir kızı varmış. Babasının yanında güzel sesli birkaç kuş olduğunu duyunca adamlarından bazılarını gönderip bu kuşlardan kendisine de vermelerini istemiş. Kral Seyfülmülük ve bir, köle, bir iki köleyi bu adamlarla birlikte kızına göndermiş. Seyfülmülük ve köleler böyle elden ele dolaşınca azizken nasıl zelil olduklarını düşünüp ağlamaya başlamışlar. Kralın kızı onların şarkı söylediğini zannedip çok sevinmiş. Bu kız Mısır'dan gelen her şeyi çok sever, çok değer verirmiş. Seyfülmülük'ü görünce boyu posu, yakışıklı çok hoşuna gitmiş ve onunla özel olarak ilgilenmeye başlamış. Bir gün Seyfülmülük'e kendisini babasından istemesini söylemiş. Seyfülmülük buna razı olmamış. Kız ona yaklaşmaya çalıştıkça kendini çekmiş. Bu duruma çok kızan kız Seyfülmülük ile kölelerini mutfak için odun toplamak ve su taşımakla görevlendirmiş. Aradan dört yıl geçmiş. Kız Seyfülmülük'e sürekli şayet isteğime boyun eğersen seni serbest bırakır, ülkene geri gönderirim diyor. Ama Seyfülmülük asla razı olmuyormuş. Adadaki diğer yamyamlar Seyfülmülük ve kölelere kralın kızının kuşları oldukları için yanaşmaya cesaret edemiyor, bir zarar vermiyorlarmış. Kralın kızı da onlardan yana bir korku taşımıyormuş doğrusu.
Çünkü bu adadan asla kurtulamayacaklarını biliyormuş. Bazen oluyor odun toplamaya gidip üç dört gün sonra geri geliyor. Adanın öte yanından topladıkları odunu getirip kralın kızının mutfağına yığıyorlarmış. Bir gün Seyfülmülük sahilde oturmuş dinlenirken annesini, babasını, kardeşi Said'i hatırlamış. İzzetliyken nasıl böyle zelil olduklarını düşünmüş ve ağlamaya başlamış. Köylüler de onunla birlikte ağlamaya başlamışlar. Bir müddet böyle ses sese verip ağlaştıktan sonra köylüler mayı yazmış. Evet, hükümdarım, böyle ağlamakla elimize ne geçecek? Allah bunu yaşamayı yazmış alnımıza bir kere. Yazılmış olanı yaşamaktan başka çare yok. Sabredelim demiş. Belki Allah bizi bir çıkış yolu gösterir demişler. Seyfülmülük kardeşlerim demiş. Bu melun kadının elinden bizi ancak Allah kurtarabilir. Bence boş boş oturup beklemek yerine buradan kaçıp kurtulmayı denemeliyiz. Köylüler, efendim nereye kaçacağız ki? Burada da her taraf yamyamlarla dolu. Muhakkak yakalarlar bizi. O zaman da yerler veya götürüp o melun kadına teslim ederler. O vakit kim bilir nasıl kızar bize demişler. Seyfülmülük, ben Allah'ın izniyle öyle bir şey yapacağım ki bu adadan kurtulacağız demiş. Köylüler ne yapacağını sorduklarında, şimdi önce şu ağaçlardan uzun odunlar keseceğiz. Sonra yeşil ağaçların kabuklarını soyup onları ip yapacağız. Bu iplerle kestiğimiz odunları birbirine bağlayıp bir sandal yapacağız. İçine adadan topladığımız meyveleri doldurup sandalı denize indirecek ve Allah'ın yardımıyla çekip gideceğiz bu adadan. Çünkü onun gücü her şeye yeter. İnşallah rüzgar istediğimiz yönde eser. Hindistan'a gidip kurtuluruz bu melun kadının elinden demiş. Köylüler Seyfülmülük'ün bu fikrini beğenmiş ve oradan kurtulacak oluşlarına çok sevinmişler. Hemen o dakika kalkıp ağaçlardan uzun odunlar kesmeye başlamışlar. Bir ay boyunca çalışmış, kestikleri odunları iplerle birbirine bağlayarak sandal yapmışlar. Bu bir ay günü, günün çoğunu sandal yapmakla geçirip akşama birkaç odun keserek kralın kızının mutfağına götürüyorlarmış. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin dost. Seni seviyorum.